Çocukluktan beri arkadaştılar. Birlikte büyüdüler. Birlikte oynadılar. Sonra biri ünlü oldu, diğerini yanına aldı. "Sen benim kardeşimsin" dedi. Ona her şeyi verdi. Parasını, güvenini, her şeyi. Ama yanılıyordu. Arkadaş onu soyuyordu. Yıllarca. Merhaba sevgili dostum. Ben rüyaların ve kaderlerin anlatıcısıyım. Başlamadan önce Ferdi Tayfur Efsaneleri kanalımıza abone olmanızı ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kucak dolusu sevgiler, hikayenin tadını çıkarın. Adana'nın 1955 yılı. İki çocuk için oyun yılıydı. Ferdi 13 yaşında, Hakan 14 yaşında. İkisi de fakir ailelerin çocuklarıydı. Aynı mahallede oturuyorlardı. Yan yana evlerde. Her gün birlikte oynarlardı. Top oynarlardı. Sokakta koşarlardı. Ferdi şarkı söylerdi, Hakan dinlerdi. "Sen çok iyi söylüyorsun," derdi Hakan. "Bir gün ünlü olacaksın." Ferdi gülerdi. "Ünlü mü? Ben fakir bir çocuğum. Nasıl ünlü olacağım?" "Olacaksın, ben biliyorum. Ve ben hep yanında olacağım." İkisi el sıkışırdı. "Söz mü?" "Söz, biz kardeşiz, sonsuza kadar." Yıllar geçti. İkisi büyüdüler. Ferdi müziğe devam etti. Gazinolarda çalışmaya başladı. Hakan başka işlerde çalıştı. İnşaatlarda, dükkanlarda, her yerde. Ama dostluk devam etti. Her hafta buluşurlardı. Çay içerlerdi. Eski günleri anarlardı. 1970'te Ferdi'nin ilk plağı çıktı. Satmaya başladı. Hakan geldi, kutladı. "Gördün mü? Ben sana demiştim. Sen ünlü olacaksın." Ferdi sarıldı. "Sen hep inandın. Çünkü sen benim kardeşimsin." 1972'de Ferdi artık ünlüydü. Çok para kazanıyordu. Büyük evde oturuyordu. Ama bir sorun vardı. Çok meşguldü. Konserler, turne, her şey. Parasını kim yönetecekti? Kime güvenecekti? Bir gün Hakan'ı çağırdı. "Hakan, sen benim en yakın arkadaşımsın. Çocukluktan beri birlikteyiz. Ben sana güveniyorum." "Ne istiyorsun Ferdi?" "Ben çok meşgulüm. Para işlerimi halledemiyorum. Sen benim için çalışır mısın? Para işlerimi yönetir misin?"
Hakan şaşırdı. Ben mi? Ama Ferdi, ben muhasebeci değilim. Ben işçiyim. Öğrenirsin. Sen akıllısın. Ve en önemlisi ben sana güveniyorum. Başkaları beni kazıklayabilir ama sen kardeşimsin. Sen asla yapmazsın. Hakan düşündü. Sonra kabul etti. Tamam Ferdi, ben senin için çalışırım. İkisi el sıkıştı. Tıpkı çocukluktaki gibi. Kardeşiz. Sonsuza kadar.
Hakan, Ferdi'nin para işlerini yönetmeye başladı. Konser ödemeleri alırdı, faturaları öderdi, banka hesaplarını kontrol ederdi, her şeyi. Ferdi, Hakan'a tamamen güveniyordu. "Ne kadar param var?" diye sorduğunda Hakan, "Çok var, merak etme" derdi. Ferdi sormazdı daha fazla. Çünkü arkadaşıydı. İlk yıl sorun yoktu. Hakan düzgün çalışıyordu. Her şey iyiydi. İkinci yıl Hakan bir şey fark etti. Ferdi para konusunda bilgisizdi. Sorgulamıyordu, kontrol etmiyordu. Sadece "Hakan halleder" diyordu. Ve Hakan bir fikir düşündü. Kötü bir fikir. Eğer ben biraz para alsam, Ferdi anlamaz, çok kazanıyor zaten, biraz eksilse fark etmez. Başlangıçta küçük miktarlar aldı. 1000 lira, 2000 lira. Ferdi anlamadı. Sonra miktarları artırdı. 5000, 10.000. Yine anlamadı. Hakan cesaret kazandı. Her ay Ferdi'nin konser gelirlerinden bir kısmını kendi cebine indirdi. Faturaları artırdı. Elektrik 5000 lira derdi, aslında 3000'di. 2000 fark Hakan'a. Yıllar geçti. 1973, 1974, 1975. Hakan milyonlarca lira çaldı. Ferdi'nin parasını kendi cebine aktardı. Kendine büyük ev aldı. Araba aldı, lüks yaşamaya başladı. İnsanlar sordu. "Hakan, sen çok zenginleştin. Nasıl?" "Ferdi ile çalışıyorum, iyi maaş alıyorum." Ama yanılıyordu. Maaş değildi, hırsızlıktı. 1975 yılı sonunda Ferdi bir şey fark etti. Para kazanıyordu ama birikiyor gibi değildi. Sürekli çalışıyordu ama hesapta büyük para yoktu. "Hakan, benim ne kadar param var?" 150 bin lira. Ferdi şaşırdı. "Sadece 150 bin mi? Ben bu yıl çok konser verdim. Nerede para?" Ferdi, giderler var. Ev, araba, personel, her şey pahalı.
Ama bu kadar mı pahalı? Evet, ünlü olmak pahalıdır. Ferdi kabul etti ama içi rahat değildi. Bir gün bir arkadaşı sordu. Ferdi, senin muhasebecin yok mu? Hakan var, o hallediyor. Ama Hakan muhasebeci değil, sen profesyonel muhasebeci tutmalısın. Ama Hakan arkadaşım, ona güveniyorum. Güvenmek iyi ama kontrol de gerekli. Sen çok para kazanıyorsun, kontrol etmen lazım. Ferdi düşündü. Belki haklıydı. Belki bir muhasebeci tutmalıydı. Sadece kontrol için. Bir muhasebe firması tuttu. Lütfen hesaplarımı inceleyin, doğru mu diye. Muhasebeci Mehmet Bey geldi, tüm belgeleri istedi. Hakan verdi. Ama gergin gibiydi.
"Neden muhasebeci tuttun?" diye sordu Hakan. "Sen bana güvenmiyor musun?" "Güveniyorum ama profesyonel kontrol gerekli, vergi için falan." Hakan kabul etti. Aman rahatsızdı. Mehmet Bey 2 hafta inceledi. Her belgeyi, her faturayı, her ödemeyi. Sonra Ferdi'yi çağırdı. Yalnız. "Ferdi Bey, size söyleyecek çok ciddi bir şeyim var." "Ne oldu?" "Hesaplarınızda çok büyük tutarsızlıklar var." "Tutarsızlık mı? Ne demek?" "Para girişleriyle çıkışlar uyuşmuyor. Siz bu yıl toplam 500 bin lira kazandınız ama hesapta sadece 150 bin var. 350 bin lira kayıp." Ferdi şok oldu. "Kayıp mı? Nasıl?" "Ben inceledim. Sahte faturalar var. Hiç olmayan ödemeler var. Biri sizin paranızı çalıyor." "Kim?" Mehmet Bey durdu. Sonra söyledi. "Hakan Bey. Para işlerini yöneten kişi. O." Ferdi inanamadı. "Hayır, bu yanlış olmalı. Hakan benim arkadaşım, çocukluktan beri. O asla yapmaz." "Ferdi Bey, ben size belgeleri göstereyim." Mehmet Bey gösterdi. Sahte faturalar, gerçek olmayan ödemeler, yüzlerce. Hepsi Hakan'ın imzasıyla. Bu faturaya bakın, konser ekipmanı, 20 bin lira. Ama bu ekipman hiç alınmamış. Para Hakan'ın hesabına gitmiş. Bu faturaya bakın, araç tamiri, 15 bin lira. Ama araç tamiri olmamış. Yine para Hakan'a gitmiş. Bu şekilde yüzlerce fatura var. Toplam 350 bin lira. Hepsi çalınmış. Ferdi'nin gözleri doldu. İnanamıyordu. Arkadaşı, kardeşi, onu mu soymuştu?
O gece Ferdi Hakan'ı çağırdı. Eve. Yalnız. "Hakan, seninle konuşmam lazım." "Ne oldu Ferdi, iyi misin?" "Hayır, iyi değilim. Muhasebeci rapor verdi." Hakan'ın yüzü değişti. "Rapor mu?" "Evet, hesaplarda tutarsızlık varmış. 350 bin lira kayıp." Ferdi bana doğru söyle Hakan, sen mi aldın o parayı?" Hakan sessiz kaldı. Uzun sessizlik. Sonra başını eğdi. "Evet." Ferdi'nin kalbi kırıldı ama hala umut vardı. Belki açıklama vardı. "Neden Hakan, neden yaptın? Eğer paraya ihtiyacın vardı, neden söylemedin? Ben sana verirdim." Ben bilmiyorum Ferdi. İlk başta küçük bir miktar aldım. Sadece bir kere. Sonra devam ettim. Alıştım, durduramadım." "Ne kadar süre?"
3 yıl, 1973'ten beri. Ferdi ağladı. İlk defa bir erkeğin önünde ağlıyordu. "Hakan, sen benim arkadaşımsın. Çocukluktan beri. Ben sana her şeyimi verdim. Güvenimi, paramı, her şeyi. Ve sen beni soyuyordun. 3 yıl. Nasıl yaptın? Nasıl yüzüme bakabildin?" Hakan da ağladı. "Affet beni Ferdi. Ben çok hata yaptım. Ben açgözlü oldum. Ben senin dostluğuna ihanet ettim. 350 bin lira Hakan, 350 bin lira. Sen benden 350 bin lira çaldın. Biliyorum, ben geri ödeyeceğim, yemin ederim. Her kuruşunu geri ödeyeceğim." "Parayla ilgili değil Hakan," diye bağırdı Ferdi. "Güvenle ilgili. Sen benim kardeşimdin. Biz çocuklukta söz vermiştik. Sonsuza kadar kardeşiz demiştik. Ve sen o sözü bozdun. Para için." Hakan hiçbir şey diyemedi. Çünkü haklıydı. O, kardeşliği para için satmıştı. "Git," dedi Ferdi. "Git evimden. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Ferdi, lütfen, git." Hakan gitti. Başı önde, ağlayarak. Ferdi yalnız kaldı. Oturdu, ağladı. Saatlerce. Çünkü sadece para kaybetmemişti. Bir kardeş kaybetmişti. Çocukluk arkadaşını kaybetmişti. Güvenini kaybetmişti. Ertesi gün Ferdi avukat tuttu. Dava açtı. Hakan'a karşı. Hırsızlık suçu. Hakan tüm parayı geri ödemeyi teklif etti. "Dava açma, ben geri ödeyeceğim." Ferdi kabul etmedi. "Para geri gelse bile güven geri gelmez. Sen cezayı hak ediyorsun." Mahkeme süreci başladı. Hakan suçunu itiraf etti. 350 bin lira çalmıştı. 3 yıl boyunca. Hakim ceza verdi. 2 yıl hapis ve tüm parayı geri ödeme. Hakan hapse girdi. Mahallede herkes konuştu. Hakan Ferdi'yi soymuş, çocukluk arkadaşını. Ne kadar çalmış? 350 bin lira. Vay be! Arkadaşına nasıl yapar? 2 yıl sonra Hakan hapisten çıktı. Ferdi'yi görmeye gitti. "Ferdi, ben özür dilemek istiyorum. Ben çok hata yaptım. Ben senin dostluğuna ihanet ettim. Beni affeder misin?" Ferdi baktı. Eski arkadaşına, eski kardeşine. Ama artık yabancıydı. "Hakan, ben seni affediyorum. Çünkü nefret taşımak istemiyorum. Ama arkadaş olamayız asla. Çünkü güven bir kere kırılınca bir daha tamir edilmez." Hakan ağladı. "Anlıyorum. Ben hak ettim. Ben çok şey kaybettim. Parayı değil, seni kaybettim. En değerli arkadaşımı."
"Git Hakan, hayatına devam et ama başka birini kazıklama. Çünkü ihanet her zaman geri döner." Hakan gitti. Son kez. İki çocukluk arkadaşı artık yabancıydı. Yıllar sonra gazeteciler Ferdi'ye sordu. "Sizi en çok kim incitti?" Ferdi cevap verdi. "Arkadaşım, çocukluk arkadaşım Hakan. Ben onu kardeşim gibi sevdim. Onu yanıma aldım, her şeyimi verdim ve o beni soydu. 3 yıl boyunca 350 bin lira çaldı. Ama asıl kaybım para değildi. Güven kaybettim. Arkadaşlık inancımı kaybettim. O günden sonra kimseye tam güvenemedim." Başka bir röportajda soruldu. "Onu affettiniz mi?" "Evet, affettim. Çünkü nefret zehirdir. Ama arkadaş olmadık. Olamayız. Çünkü güven bir kere kırılınca bir daha düzelmez." Ferdi o günden sonra değişti. Artık kimseye kolay güvenmedi. Herkesi kontrol etti. Profesyonel muhasebeciler tuttu. Avukatlar tuttu. Hiç kimseye parasını tek başına yönetme yetkisi vermedi. İnsanlar sordu. "Neden bu kadar temkinlisin?" "Çünkü bir kere kazıklandım. En yakın arkadaşım tarafından. Bir daha olmayacak." Hakan yeni bir hayat kurmaya çalıştı. Ama geçmiş onu takip etti. İnsanlar bildi. O, Ferdi Tayfur'u soyan adam. Hiçbir iş bulamadı. Hiç kimse güvenmedi. Sonunda küçük bir dükkanda çalışmaya başladı. Fakir yaşadı. Her gün pişmandı. Bazen Ferdi'nin şarkılarını duydu radyoda ve ağladı. Çünkü o şarkıları birlikte dinlerlerdi. Çocuklukta. O günlere asla dönemeyeceklerdi. Mahalle yaşlıları anlattı. Hakan ve Ferdi çocuklukta kardeş gibiydiler. Ama para her şeyi mahvetti. Genç çocuklara ders verildi. Asla arkadaşınızı para için kullanmayın. Çünkü para geçici, dostluk değerlidir. Ferdi konserlerinde söyledi. Güven her şeyden değerlidir. Bir kere kaybedince bir daha kazanamazsınız. Dostlarınızı para için kaybetmeyin. Binlerce insan dinledi, anladı. Çünkü hepsi benzer hikayeler yaşamıştı. Arkadaş ihanetleri, para yüzünden biten dostluklar. Ferdi Tayfur Efsaneleri kanalını beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlık ve ihanet, güven ve kayıp, para ve dostluk. Ferdi Tayfur'un acı hikayelerini kaçırmayın. Yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.